Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok önemli videodayız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları hapsettim. Bir adet Alfa carno, Alfa raptor ve bir tane daha Alfa raptor. İki tane Alfa raptor, ölüm adasındayız. Göstereceğim. Bunları hileyle evcilleştirebilirim. Game Guardian ile ama pek uğraşmayacağım. Bakın Alfa. Bu da zaten Alfa. Şu da Alfa. Hatta kanıtlamak için yanlarına gideyim mi? Hadi gidelim. Hop. Bakın arkadaşlar. Alfa raptor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hatta bir de resim çekinelim. Heh, şunun içindeydik. Kaçıyorlardı. Böyle bir duvar hapsettim. Şöyle göstereyim. Bakın kırmızı kırmızı böyle. Alev gibi raptor. Beni de yiyecek galiba. Çok sinirli bakıyor gördüğünüz gibi. Evet, yenilme şansımız her zamanki gibi var. Onun dışında arkadaşlar bir de Carno'nun resmini çekeyim. Arkadaşlar bunları aslında evcilleştirebiliriz. Ya da arkadaşlarla Discord'da konuşuyoruz. Discord'un linkini aşağıya koyarım. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Discord'da konuşuyorduk. Bunları server için kullanacağız. Başka bir planımız var. Bu da üzgün la, yazık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka planlarımız var bunlarla ilgili ama şu anlık çok da bir şey yapmayacağız bunlara. Hileyle evcilleştirme mi istiyorsunuz yoksa bunları server'a mı koyalım? Bunları server'a koyacağız ama bunları evcilleştiremezsiniz. Alfalar torpor yemez. Şurada bakın Alfa raptor. Bakın ışık saçıyor. Aynısı zaten. Burada bir tane Sabertooth varmış. Şöyle Carno'yu bana doğru çevireceğim. Hasar vermeye çalışıyor ama veremez arkadaşlar. Şöyle evet. Şöyle bir geçeyim kamera moduna. Evet. Resimleri çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunları aslında ben kendim evcilleştirmeyi istiyorum da. Arkadaşlarla konuştuğumuzda bunu abi server'a koyalım diyenler oldu. Bunu düşünüyoruz. Sizce ne yapalım? Yani fikir almak için soruyorum bu arada. Yoksa kill de çekip level kasabilirim ama 100 level olduğum için hiç ihtiyacım ama hiç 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 yok. Şimdi bunlardan kaçalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları hapsettik. Carno bizi salmıyor. Gerçekten çok güçlü bir dinozor. Hele de alfası. Zaten bakın kocaman, yani 1x kadar var. Gördüğünüz gibi boyutunu. Şöyle bir daha bakalım hatta. Kafasındaymış. Gördüğünüz gibi bu da bir adet alfa raptor. Bunun da etrafında şeyler var. Bu da alfa yani. Bunları aslında arkadaşlar biz şöyle nasıl desem server'a koyup bu adada gezdireceğiz ki başka kişiler gelmesin diye. Ama bir tactical, yani bir taktik yapabiliriz. Bilginiz olsun. Bu videoyu da kısa bir şekilde çekiyorum. Sizce bunlara ne yapmalıyım? Bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ikiye ayrıldık. Bazı arkadaşlar abi sen evcilleştir, hani biz kullanalım öbür kabilelere karşı dedi. Bazıları dedi ki abi bunlar kalsın. Biz bunları adaya salalım. Hem kimse gelemez hem de dediler ki bazı insanları da şöyle söyleyeyim, Argentavis'le tutup kafesin içine atıyorlarmış. Ve kafeste de genelde böyle işte çok güçlü hayvanlar oluyormuş. Kendi hayvanlar oluyormuş. Ama bunu alfa hayvanlarla da yapıyorlarmış.
Hem de alfa hayvanlar çok daha güçlü ve saldırganlar. Bilginiz olsun. Ya da bunları kendim mi evcilleştireyim? Ne diyorsunuz? Bana yorumlarda lütfen ama lütfen bunu belirtin. Fikir ayrılığında kaldığımız için video çekip sizlere sunuyorum. Gördüğünüz gibi bir adet alfa raptor, bir adet carno, bir tane daha da raptor burada. Bakın kaçabiliyorlar buradan. O yüzden şöyle büyük duvarı çektim. Hatta bir kere daha da çekebilirim belki, bilmiyorum. Fikriniz benim için önemli. Lütfen fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.